Rıfat Çakar'mış.
Aytekin abi. Rıfat Çakar ölmemiş abi.
Nasıl ölmemiş ulan?
Şaşmaz Ertan başka birini vurmuş abi.
Başka birinin vurmuş. Hay ben bu adama şaşmaz lakabını verenin muhakeme kabiliyetini koyayım ulan.
Ne yapalım abi?
O şaşı köpeğe söyle, güvenliği için saklandığı delikten çıkmasın. Ha, o deliği bul ki o deliğe gömelim onu. Ebediyen de sussun.
Emrin olur abi.
Ulan Rıfat, şeytan olsan kurtulamazsın elimden. Bugün ölmezsen yarın öleceksin. Hayırdır Fuat? Ciğer görmüş kedi gibi sinsice sokuluyorsun öyle.
Aytekin abi, ben bir şey duydum abi.
Nasıl bir şey?
Rıfat'ı indirmek istemişler.
Ee,
Sen icazet vermeden buna kim cesaret edebilir? Sen mi talimat verdin abi?
ben verdim veya vermedim. Sana ne lan? Bana bak Fuat. Lüzumsuz bilgi yüktür. Boş yükün peşinden gidersen sonra yorulursun.
Ben üzerime düşen bir görev varsa emrine amadeyim demek için geldim abi. Yoksa bilirsin beni. Görme dediğini görmem, duyma dediğini duymam.
Kızım ne oldu anlatsana, eveleyip geveliyorsun.
Ha anlatıyorum ya Himmet amca ya. Ben bir eve maniküre gidiyordum.
Ee,
Orada bir kadın gördüm.
tamam anladım, bir kadın gördün sonra.
İşte o kadın
O kadın evet.
Bahtiyar'ın eşiymiş.
Kızım ne diyorsun sen?
Ben de önce inanamadım Himmet amca.
Yani Bahtiyar evlenip başka bir eve mi yerleşmiş diyorsun sen?
Yani olay tam olarak öyle değil de... Şimdi o kadın başka birinin eşi. Ama kendini Bahtiyar'la evli sanıyor.
O, o ne demek? Yani kadın kocasını tanımıyor.
Tanımıyor.
Kızım sen iyi değilsin. Hiç böyle bir şey olabilir mi? Kim attı bu yalan sana? Ya böyle şeylere inanıp kendini de üzme be.
Yahu anlatıyorum ya Himmet amca. Sana gözümle gördüm diyorum ya. Baba!
Baba, abim aradı, Şinasi'yi vurmuşlar.
Ne?
Evet, hastaneye kaldırmışlar baba.
Ha, amanın.
Hadi Himmet amca çabuk gidelim hadi.
Hadi, hadi gidelim.
Hadi.
Amanın. Şinasi amanın. Gel.
Abi, Bahtiyar'ın yüzüne bak, ateş gibi. Şinasi'yi vuranı bulmamız için aleme haber salmadığımızı öğrenirse var ya, büyük sıkıntı yaşarız, uyandırayım.
Ne yapalım oğlum? Adamı bulalım da beni Aytekin tuttu diye ötsün mü? Bahtiyar'la Aytekin vuruşunca ne olacak peki? Ha? Unutma. Filler tepişir, çimenler ezilir.
Abi, Bahtiyar tetikçiyi aramadığımızı öğrendiğinde var ya, bizim üstümüzde fil gibi tepişir, haberin olsun.
Nereden öğrenecek lan aramadığımızı? Öğrenemez. Yok. Öğrenemez.
Durumu nasıl doktor bey? İyileşecek mi?
Kurşunu çıkardık ancak durumu hala kritik. Her an her şey olabilir.
Görebiliyor muyum peki?
İmkansız. Dua edin. Şimdilik yapacak başka bir şey yok.
Allah. Allah'ım o kurşun hedefinde ben vardım. Ne olur benim yerime kardeşim yanmasın. Ben bu yükü kaldıramam. Ne olur kurtar onu Allah'ım.
Tarif ettiğin adam Şaşmaz Ertan. Fuat'ın. Şimdi adresini yollayacağız sana. Git yerini söyle onlara.
Ya baba iyi de biz bu Bahtiyar'a niye yardım ediyoruz ki? Bize ne bunun intikamından?
Biz kendi intikamımızın peşindeyiz Ömer. Kendi planının işlemesini istiyorsan başkasının plan yapmasına izin vermeyeceksin. Bir oyunda birden fazla oyun kurucu olmaz. Önce bu tuzağı bana kimin kurduğunu öğreneceğiz. Bu kumpası kim kurdu? Kim uyguladı? Ortaya çıkacak. Her birine kendi suçlarına göre ayrı tarife uygulayacağım. Şimdi dediklerimi yap.
Emredersin.
Dua edin Şinasi iyileşsin yoksa sizi de yakarım.
Bizim suçumuz ne babacığım?
Suçumuz ne mi? Sizin yüzünüzden lan. Beni siz soktunuz bu aleme.
Biz ister miydik böyle olmasını? Tetikçi göndermişler. Biz ne yapalım babacığım?
Kim göndermiş ulan kim?
Araştırıyoruz baba. Her tarafa haber saldık. Bulmazsanız alemi başınıza yıkarız dedik.
Aynen öyle dedi Memduh abi. Aynısını dedi, kulaklarımla duydum.
Hemen gidip bulacağız o. Benim kardeşim burada ölümle pençeleşirken onun bir nefes alması bile haram.
Şinasi nasıl? İyi mi?
Dua edin. Şu anda yapacak başka bir şey yok. Dua edin.
Allah'ım yardım et.
Ya Şafi olan Allah. Şinasi'ye şifa ver ya Rabbi.
Doktor ne dedi?
Durumu kritik dedi. Baba.
Ya ne, neler oluyor, ne oldu? Şinasi kim vurdu oğlum?
Baba, şimdi anlatamayacağım. Sonra konuşuruz bunları, tamam mı? Benim hemen gitmem lazım.
Bahtiyar, bir dakika konuşabilir miyiz?
İnan bir dakikan bile yok Vildan.
Demek bana ayıracak bir dakikan bile yok Bahtiyar.
Nereye gidiyoruz baba?
Tetikçiyi bulmaya.
Kıyametimize gidiyoruz abi.
O tetikçiyi bulamayacak. Bir şekilde engel olacağız.
Adamı buldum.
Olacak. Neredeymiş?
Bir gecekondu mahallesinde saklanıyormuş.
Nereden biliyorsun?
Haber kaynağımı söylemek zorunda mıyım?
E söyleyeceksin tabii. Gazetecilik yapmıyoruz. Adamı infaz etmeye gidiyoruz.
Belki yanlış adres verdi. Bizi tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Kesin lan! Hem bir şey bulduğunuz yok hem bulana lagaluga yapıyorsunuz. Yürüyün gidelim. O silahı kim tutuşturmuş elini öğrenelim. İnine girelim. Tetikçi kimmiş öğrenebildin mi?
Onu da buldum.
Latife Hanım. Latife Hanım. Şimdi ofisten bir arkadaşla konuştum. Rıfat'ın ofisinin önünde birini vurmuşlar.
Rıfat'ım, Rıfat'ın bir şey var mı?
Yok, Rıfat değil. Başka biri vurulmuş. Öğrendiğim kadarıyla Şinasi diye biri.
Nasılmış durumu? Evet, nasılmış durum? Öğrenebildin mi kızım?
Bilmiyorum. Acil hastaneye kaldırmışlar galiba.
Kızım, sen şu arkadaşını bir ara da nasıl olmuş bu iş bir öğren. Ay.
Tahir'cim. Şinasi abine hiçbir şey olmayacak. Hadi ağlama, üzülme sen. Söz veriyorum sana. En yakın zamanda iyileşip kalkacak ayağa. Söz veriyorum, iyileşecek. Hadi sen şimdi burada güzel güzel oyna. Ben sana haber vereceğim. Üzülme. İyi olacak.
Şinasi'yi vuran adam. Adı Ertan Sönmez. Lakabı Şaşmaz Ertan. Adam paralı asker. Bugüne kadar aldığı her işi de bitirmiş.
Bana o köpek değil, o tasmasını tutanlar lazım.
Onu da hallederiz Rıfat Baba. Bu dünyada hiçbir şey ilelebet gizli kalmaz.
Ömer, koçum, sen daha yeni dönmedin mi içinden? Hangi ara öğrendin tetikçinin yerini yani ben onu anlamadım. Başarına hayran kaldım yani.
Memduh abi, sizin beceriksizliğiniz benim başarımı göstermez. Adamın yüzünü gördüm, bir soruşturdum, anında G B T'sini buldum. Bence siz sanki biraz paslandınız he? Emeklilik zamanınız mı geldi yoksa?
Aferin Ömer. İyi yaptın. Bunlara kalsa o adamı sene bulamazdık.
Baba ayıp oluyor ama. Bu daha dün geldi ya.
Dün geldim ama hep vardım. Rıfat Baba beni bugünler için yetiştirdi. Rıfat Baba'nın intikamı benim intikamımdır.
Memduh abi, bunun çok soğuk bir üslubu var, yılan gibi.
Var bunda bir şey ama çözemedim.
Bana bak. Eğer o konuşmadan öldürürseniz sizi de öldürürüm, haberiniz olsun. Bana kukla değil, kuklacı lazım.
Ne olmuş?
Efendim galiba hedef Rıfat'mış.
Hey.
Arkadaşı Rıfat'ın önüne atmış kendisini.
Rıfat. Rıfat. Yavrum. Ah. Aç oğlum aç.
Açmıyor. Rıfat'ıma da bir şey olmuş olmasın. Oh. Ay Allah'ım yarabbim. Of. Ay.
Abi Aylin Hanım arıyor.
Açma. Öğrendiyse çileden çıkmıştır şimdi. Sinirleri biraz yatışsın. Daha sonra konuşuruz.
Peki abi.
Sen canını sıkma abi. Bu alemde sana ters o yapan herkes ölür. Ama bugün, ama yarın. Sel gider, kum kalır.
Fuat, sen bu işe karışma. Sonuçta bu mesele benimle damadımın arasında.
Ama abi, Rıfat hem senin hem de ailenin canını sıktı. Bu durumda beni çok üzdü. İste kafasını sıkayım.
Sana karışma dedim ulan. Duymuyor musun?
Ne oldu? Baban açmadı değil mi telefonunu? Tabii. Hangi yüzle açacak?
Ne alakası var Latife Hanım? Telefonumu açmıyor diye suçlu babam mı oldu?
Kızım, senin baban bu evde gözümüzün önünde Rıfat'ı tehdit etmedi mi? Ha? Niye bilmez gibi konuşuyorsun?
Aynen.